Arkadaşlar FKF'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Ömer var. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk Efe.
Ömer ta şurada. Arkadaşlar benim bir de ben Minecraft Pocket Edition'ı hack'li indirdiğim için herkes böyle siyah gözüküyor ama böyle gözükmeyenler de var. Mesela şu aralarda falan. Ömer de gözüküyor tabi.
Ben herkesi görüyorum.
Şimdi Ömer, taktik ne yapacağız?
Taktik. Hepsine dalalım. Taktik bu.
Tamam. Çok mantıklı. 30'da.
Şu ışığı da full açalım ki görelim.
Arkadaşlar paket serisi bir 3 hafta sonra gelecek. Çünkü ben bu arada para toplayacağım. Paket alacağım arkadaşlar öyle. Bir 3 hafta sonra gelecek. Aha başlıyor, sıçtık.
Evet.
İh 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 ih.
Hı.
Lan chest göremiyorum. Aa gördüm. Diamond. Diamond in the sky. Shine like a diamond. Shine like a... Aa. Ben yemek de aldım. Vallahi aga ben tamamım. Stick de var.
Kanka.
Bir diamond olsa diamond kılıç yapacağım. Aga neredesin?
Aga.
Oha sete bak senin. Aga bak bu benim. Ya aynı chest'e koşmuşuz biz.
Tamam. Gel.
Hadi koş git.
Koş kanka koş.
Benim kılıcım falan var.
Kanka şurada adam var.
Senin kılıcın falan var mı?
Aa, yok.
Adam kesemeyiz ki, senin kılıcın yok mu?
Bak şurada chest buldum.
Ya ben bu haritayı hiç sevmiyorum. Kılıç var mı? Ya bana ya da...
Sopa var.
O bunları ben alayım. Gerisi değildir. Vallahi zor zor durumda kaldığında deri her zaman daha iyidir. Hadi gel.
Geldi.
Hadi ne tarafta? Oğlum ben sen... Bir saniye chest mi gördüm şurada?
Efe sen hasta mısın?
Hastayım oğlum, ne oldu? Anasını satayım. Duvara çarptım oğlum. Boşluk vardı. Boşluk gideceğimi duvara çarptım. Şimdi. Bu haritayı da hiç sevmiyorum ki abi ya. Aa, aşağıda chest var, aldın mı? Ya bana biraz eşya verseydin.
Tamam koyarım.
Ya bir dahaki chest'i de bana salıyor Ömer ya. Dur chest var gel.
Tamam. Soldaki benim.
Yok. Epic mi buldun? Ya bana da sal, bana da. Deri setlerle geziyorum.
Al zırhları sana. Al sana zırhların hepsini boş ver.
Ya öbür gün. Hayır o chest benim. Ona dokunma.
Tamam.
O benim. O benim, üzgünüm. Aga demirleri de salacaksın. O benim.
Tamam.
Aldın değil mi? Uf güzelmiş. 3 tane demir, ben demir kılıç yapacağım.
Kanka zıplama. Üstündeki raylar seni etkiliyor.
Aga ben neredesin?
Oha! Aga neredesin?
Bir buradayım.
Epic mi chest?
Chest epic değil.
Bana pantolon lazım ya.
Kanka neredesin?
Aga ben nereden bileyim? En son beni bıraktı yine. He!
Aga bizim arkamızdan adam geliyormuş.
He! Alabileceğim mi?
Adam mı? Demin adamın adını gördüm.
Çift basıyor götoş. Biz çift basıyor. Ya götoşa bak ya. Aga sakın fırınları falan dokunma.
Kanka. Kanka.
Ananı.
Deneyelim mi birinde?
Hayır hayır asla.
Denemeyelim.
Aga bence de denemeyeyim. Aga ben denesem mi ki?
Oradan atlamaz ki bir de.
Ya atlasam mı? Ya atlama, hayır boş ver.
Ama boş ver açız.
Oğlum sonsuza kadar burada kaldık.
Gel kanka.
Ya abi benim gelişmem gerek. Baksana setime. Altın set nedir? Nedir? Deri set bile daha güzel ya.
Ana.
Za buradan çıkış vardı değil mi la?
Evet kanka, altta yol var.
Bu ne lan? Aa chest.
Girelim.
Güzel itemler var.
Kanka adam, iki adam.
Bence kız hangisine gidelim?
Kanka vur. Vur elinle.
Orada mı kaldı? Hadi in artık.
Tamam. Bir tane daha. Şuradaki ana.
Hangisi daha yakın? Bence şurada iki.
Kanka.
Bence şuna gidelim. Şuradaki.
Kanka görmüyorsun sen beni.
Aynen. Görüyor. Aynen ona gidelim.
Arkamda mısın?
Evet. Geliyor. Çok hızlı gidiyor. Yavaş. Lan buradan sonra nereye gittin sen?
Dur şu adamı kes.
Aşağı düşüyordum. Aga sen nereye gittin? İmdat adı.
Vallahi mı? Ya yok be.
Yaklaşıyorlar. Kestin mi?
Kestim tabi.
Ne çıktı? Joe bana da item ver. Full demir olmuşsun.
Yok. Hayır, bir tane kaldı. Sende olan bir şey.
Jof. Ne?
Demir kafa. Kanka iki adam kapışıyor.
Göt Ömer. 2, 4 tane diamond buldum sonra bok veririm.
Kanka.
Adamları orada mı kesmeye çalışıyorum? Aga sal ben keseceğim. Aga sal. Aga sal.
Tamam.
Atlayalım mı ikimiz?
Atlamayalım. Oraya atlamaz o kadar da değil.
Ha! Ha! Arkanda Ömer, dikkat et. Bak.
Oh.
Alırız.
Aldım. Ben proyum işte.
Kanka üstümü.
Of, demir göğüslük. Çok iyi.
Kanka bak pantolon gidiyor. Tuttum.
Ne pantolon?
Demir.
Yedek var mı bana demir?
Koyuyorum.
Ya ver onu bana.
Sana vereceğim işte.
Nerede, gel neredesin? Hangi chest'e koyacaksın? Neredesin?
Allah kılıç.
Abi burada craft yok. Craft yok mu? Craft diyorum tövbe.
Var.
Oğlum burada craft yok mu?
Vardır. Kanka göğüslük bulursam.
Yukarıda var galiba. Yukarı nasıl çıkacağız?
Diamond.
Bende de var, versene.
Tamam. Göğüslük. Demir çektim. Aa.
Aga hadi bana da ver diamond'ı.
Tamam kanka bir tane.
Tamam işte ver.
Koydum chest'in. Birine.
Bok koymuşsun. Hadi hadi. Ya craft yok ki. Aa buradaymış.
Var.
Yapılmıyor. Nerede?
Kanka kimler kaldı?
Bana demir.
Kaç kişiyiz? 4.
Aga bana demir set bulabilir mi? Ver mi sen de hiç yedek? Bu pantolonu versene bana. Nereye koydun? Demir pantolonu.
Koydum.
Nereye?
Oraya.
Yo.
Kanka nerede oldu?
Oğlum nereye koyuyorsun ya?
Kanka sen dolaş ben de bak.
Yok burada. Burada da yok. Ya aga. Ya aga ya.
Aga yok olmuyor.
Aç envanterine bakacağım. Aga ya yok. Ya of aga be ya. Hiç demirden başka bir şey yok mu?
Yok.
Velet ya. Bu tane şey.
Kanka şuradan al. Şunlara bak.
Yok yok. Hiçbirinde demir şey yok. Adam olsa da keseceğim ya.
Kanka ben bakıyorum. Kanka var. 4 kişi kaldık. Şeyde deathmatch'te. Keseceğiz.
Bok keseriz. Ben böyle bok keserim.
Kanka chest.
O şey kaybetmeseydi göt gibi.
Kanka chest var.
Demir bir şey çıkarsa hepsini ikisini vereceksin bana. Ne çıktı?
Pantolon ayak.
Ayaklıkta pantolon.
Full.
Tamam versene.
Full git al. Full set çektin. Hadi.
Lan bir dakika kalmadan çabuk çabuk çabuk. Zaten bir dakika kalmadı mı? Oha diamond da var. 3 diamond'ım oldu benim. Çaktırma, benim 3 diamond'ım var.
Hı.
Bak.
Gördüm. Kanka hazırda duralım.
Ben hatta fotoğrafını çekmek istiyorum diamond'ın.
Ben 4 diamond yaptım. Çekme şimdi.
Çektim.
Aferin.
Oh, oh.
Kanka.
Oh my god.
Bu maçı biz kazanacağız.
Yemek yemedim lanet olsun.
Adam kendi attı.
İyi, iyi. Dur.
Kanka.
Oha alırsın. Alırsın. Canım az. Ya alsana. Ömer.
Ömer savaş eden Ömer. Ömer alırsan sana diamond vereceğim bir tane. Salak düştü. Dur bir saniye. Ya kimse troll yapmayacak.
Evet.
Dur. Troll yapan şerefsiz.
Aynen.
Şimdi bir saniye. Aga sen de. Aga selfie çekecek mi?
İlk bir selfie. Selfie çekinirken yapan.
Evet şerefsiz. Şerefsizin hatta dibi. Kim çekecek sen mi çek?
Ay gel. Çekerim ben.
Şöyle kılıçlarla çek.
Eğileyim. Bak benim baktığım yere. Şerefsiz. Ya şerefsiz.
<laughs> Evet arkadaşlar, böyle bir videonun daha sonuna geldik.
Şerefsiz.
Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.